Hepinize selamlar arkadaşlar. Grup Rüyam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Burak abinin yeni içeriği olan Görme Engelliler Etkinliği içeriğimize hepiniz hoş geldiniz.
İkinci etkinlik.
Yani ikinci etkinlik.
Arkadaşlar, e, görme engellilerimiz evde canları sıkılıyor. Biz de onlara canları sıkılmasın diye e, şey yapıyoruz. Oyun yani çekiyoruz. Oyun gösteriyoruz hem hem canları sıkılmasın hem de e, sosyalleşsinler diye bir şeyler çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Buyurun başlayalım Berat Bey.
Gözlerimi kapatıyorum ve oyunumuza geçiyoruz.
Zarat.
1 2.
Berat'cığım sen de.
1 2.
Aha.
21 28. Yüzde 45.
Tamam.
Bakayım. Zarat.
Haydi kemik. 2 1 geldi.
Zarat.
Atıyorum. 6 4 geldi.
Altı dört.
Tamam.
Zarat.
Atıyorum. 4 6.
Dört altı mı dedi?
Aynen 4 6.
21 29.
Dört altı. Zarat.
Atıyorum. 1 2.
Açık.
Açık.
Zarat.
Atıyorum. 4 1 geldi.
Bana. Zarat.
Tamam. Bu kez 6 2 geldi.
Altı iki. Alt, iki açık altında. Zarat.
21 30.
Zarat.
İki mi açık mıydı?
Hı hı.
Tamam 1 2'yi aç dedik.
4 5 geldi.
Dört beş. Tamam. Ben de. Zarat. Zarat.
Atıyorum. 5 2 geldi.
Beş iki.
6 açık. 5. 2 zaten açık.
Zarat.
Atıyorum. 6 4 geldi.
Altı dört. Zarat.
Zar atar mısın?
Kime?
Zar at zar.
5 6.
Bana mı sana mı?
Sana. Beşin açık. Beş altı.
21.31.
Dur. Ben oynatayım. Kaydı. Dur. Dur bir saniye Berat. Elini çek. Dur şuraya bakacağım. Dur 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 şeyle mi? Tamam. 5 6 mı dedi?
Hı hı.
21.31. Bir bildirim. WhatsApp.
5 6 5'ten indir bir tane.
İçeriği gizlenen gruplama. Bir dakika önce. Dalga işaret.
Tamam. Zarat.
Atıyorum. 2 3. Seba Yüdü.
2 3 Üçünden indirdim. Zarat.
Haydi o zaman. 3 2 geldi.
3 2 açık. Zarat. Zar atar mısın?
Tam tahmin ettiğim gibi.
Zar atar mısın?
Tamam. 2 2.
2 2 açık. Zarat.
Atıyorum. 3 4.
Dördünden indirdim. Üçünü al Berat.
Dur.
Dur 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 Berat.
21.32.
Dur çek elini. Kaydırdık da. Yapacağız şimdi. Dur.
Üçümü aldım.
Üçünü al. Dört üç var.
21.33. Bir bildirim. WhatsApp.
3 3 4 mü?
İçeriği gizlenen gruplama.
4 3 mü?
Dört üç.
2 dakika ön.
Onu da aldım.
Almayacağım bir tanesi.
21.33.
Aldın mı buradan?
Tamam 3 aldım.
Tamam. Zarat.
Haydi o zaman. 2 1 geldi.
Yok. Zarat.
21.30.
Sivri zar atar mısın?
Atıyorum. 1 3.
Bir üç.
Üçü bir daha mı alıyorum lan?
3 bir daha.
1
Zarat.
Atıyorum. 1 2.
1 2 yok. Zarat. Zarat.
2 2.
2 2. İkisini de al. Zarat.
21 34.
Siri Zarat.
Bu kez 6 3 geldi.
6 3. Yok. 4 bekliyorum ben. Zarat. Zarat.
2 1.
2 1. Zarat.
Atıyorum. 1 6 geldi.
1 6. Amına kodumun Zarat. Zarat.
Biplettim.
Zarat.
Tamam. Bu kez 6 5.
6 5.
Bana mı?
Aha sana. Zarat.
Alarmın 6.05'i.
Alarm kapa.
6.05 alarmını kapattım.
Zar atar mısın?
Atıyorum. Bu kez 3-2 geldi.
Zar at.
Atıyorum. 3-4. Ciharise geldi.
Bana mı o?
3 4. Aha. Dur.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Dur.
Dur. Karıştı.
21 35.
Zar at.
Atıyorum.
Alma.
1-3.
Tamam başka almadım.
1 3.
1 3.
Yok. 4 5 bekliyorum. Zar at. Zar at.
Atıyorum. Bu kez 6-6. Düşeş.
Bana mı o?
Aha.
Ya.
Zar at. Zar at.
3-4.
3 4.
3 4. Zar at. Zar at.
Biray Zehra ablan ha-
Ya.
Zar atar mısın? Zar atar mısın?
Kime?
Zar at zar.
Kişiler listende zar.
Zar atar mısın?
3 3. Düse.
3 3 yok. Zar at.
Atıyorum. 4 4.
Aman tövbe yarabbim. Zar at. Zar at.
Tamam. 3 6.
3 6.
Şeşise.
Yok. Zar at.
Atıyorum. 1 4.
Zar at. Zar at.
Atıyorum. 5 2.
5 2.
Aldın mı?
Aldım.
Zarat. Üç taşın kaldı.
Ferhat Usta hakkında ne?
Zarat.
5 1.
Hele şükür.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Zarat. Zarat.
Haydi o zaman. 1 3. S gel.
Zerat. Zarat.
Atıyorum.
Basıyor musun sen kenara?
Hı hı.
3 6.
3 6.
Bana mı o?
Ne sana?
Altıyı aldım.
Z- Altın yok.
Bir. Tamam üçüm de yok.
Zarat.
Atıyorum. 3 3.
3 üçünü alayım. Topluyorum. Zarat.
21.37.
Zar atar mısın?
Haydi kemik. 3 3.
Zarat.
Ah!
Atıyorum. 1 4.
Zarat.
Bir seçenek Arnavutköy.
Zar atar mısın?
Atıyorum. 5 3.
5 3. Bir taş. Zarat.
Ay.
Zarat.
Yenecek miyim acaba?
Zarat.
Haydi kemik. 5 5. Yani de 5.
Bu oyunun kaderini
Zarat.
Atıyorum. 3 2.
Yok.
bir zar e, belirliyor arkadaşlar.
Zarat. Evet arkadaşlar.
Atıyorum. 4 6. Yani şeşcihar.
Bana mı o dört?
Bende, bende, bende. 4, 6. Zarat.
Atıyorum. 5 6.
5, 6.
Benim beşim.
Zarat.
4 1 geldi.
Of.
Abi şuna bir baksana be.
Zarat.
Ka- hangisinde kalmış benim taş?
Ne? 1, 2 değil.
Yok.
6 4'te kalmış.
Tamam 4 4 olacak.
Zarat.
Atıyorum. 2 6 geldi.
2 6 yok sende. Zarat.
Atıyorum. 1 3.
Yok. 1 3 yok. Zarat.
Tamam. 5 4.
4'ten al.
Taşım kaldı. Evet Berat'ın bir taşı benim dört taşım kaldı arkadaşlar.
21
Zarat.
Atıyorum. 4 3.
4 3 yok. Zarat.
Atıyorum. 4 4 geldi.
Bitti. Evet arkadaşlar şu anda Berat beni yendi 1-0.
21 40.
Gözüm kapalı bile yeniyorum arkadaş. Gözüm kapalı bile yeniyorum arkadaş.
1-0 Berat beni yendi. Sihirinin azizliğine uğradık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız Grup Rüyam kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Evet seviyoruz arkadaşlar.
Gözlerimi açıyorum.
Gel. Şansa yendin.
İşte bu. Şunu yapmam lazım.
Şansa yendin. Yok yok yapma.
Hemen ellerimi nereden kaçıyor?
Aradan kaçayım.
Dur taşları saymam lazım.
15.
3 6 9 12 15 tamam. İşte bu be. İşte bu be.
Şöyle yap.
Aç bayım kardeşim. İşte bu.
Koyarsın yerine. Evet arkadaşlar.
Hiç değişmiyor.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız Grup Rüyam kanalına hep abone olmayı unutmayın.
Devamını istiyorsanız Grup Rüyam kanalına abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.